Sakın. Abi sizinle ilgili komik toplar yapayım. Hesabın ismini versem bakar mısın? Komik top ne ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun oraya?
Reis ne haber ya? Vay bravo.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Seviyorsun.
Saklı bir köy var yakında şehrin
Ulan o şey mi? Ulan gulu gulu reis sandım ya. Çok benziyordu uzaktan ya.
tam.
Şurada çok benzemiyor muydu?
Seviyorsun.
Saklı bir köy var yakında, şehrin tam da ortasında.
Kapa bence. Niye lan?
Bir tadışta bir bakışta saklı köy her an yanında.
Uppala. Okuyacağım donate'leri. Videoyu bölmüyorum. Çok beni o konu hakkında çok uyarıyorlar. O yüzden artık şöyle yapıyorum. Mesela ben video izlerken donate mi geldi? Bölmüyorum derken videoyu böldüm yine. Ah be! Neyse bir daha bölmeyeceğim. İşte şu. Videoyu bölmeden donate'imizi video bitimlerinde okuyacağız aralarda. Anladınız mı?
Ezbirçi mi?
Ma birçi oğlu birçi ne bekirsen içeri gel.
Ya iyi. La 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 lay lay la la lay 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 la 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 lay la la la.
Buna ver. Bununki ne oldu? 39 mu? 13'ü.
Evet.
O şey çıkar. 13, 13 çıkar bundan.
42 39 30
13 çıkarsa çıkar 9 mu?
Bu ne amına koyayım?
13, 13 çıkar bundan.
42 39 30.
13 çıkarsa çıkar 9 mu?
Ya bunu görünce aklıma şu geldi ya. <laughs> Allah'ım beni kör et. <laughs>
Beni kör et. Allah'ım beni kör et, kör. Allah'ım beni kör et, kör. Beni kör et. Allah'ım beni kör et. Beni kör et. Ay kör oldum. Kör oldum.
İşte adam Allah'ı kanıtlıyor, Allah'ı. Tövbe estağfurullah.
Kör oldum, kör. Kör oldum, göremiyorum.
Ya inanmayan ateistler. He? Utanmaz berduşlar. <laughs>
Mustafa, Arif, Şemuz göremiyorum, kör oldum.
Şemuz.
Kör oldum Mustafa. Şemuz, Arif, kör oldum, kör. Veli, kör oldum, göremiyorum Veli.
Göremiyorum, kör oldum. Veli!
Dostum
Mustafa! Arif! Şemus! Kör oldum, kör! Kör oldum, kör, göremiyorum. Göremiyorum, kör oldum. Kör oldum. Mustafa! Arif! Şemus, kör
Sus artık amına kodum, sus. <laughs>
oldum. Göremiyorum. Allah'ım gözlerimi aç. Allah'ım gözlerimi aç. Aa.
Amına koyayım, kafamızı sikti ya. Yam yam amına koyayım.
aslında baktığın zaman ülkemiz çoğu şeyi yabancı kur bazında alıyor. Böylelikle kur yükseldiğinde günlük hayatında kullandığın ve satın aldığın şeyler pahalanıyor. Bu yüzden dolar ve euro gibi kurların yükselmesi ülkemizin zararınadır.
Sen ekmeği.
Hayır, hayır!
Ha? 15 Temmuz'da size cevabımızı verdik amına koyduklarım.
Sen ekmeği.
Hayır, hayır!
Ya ben şeye çok gülmüştüm ya. Neydi o? Çöp konteyneri 15 Temmuz. <laughs> Bu halk 15 tane <laughs> Bu halk 15 Temmuz'da darbe durdurdu. Senin iki tane konteyner. 15 Temmuz'da bu konteynerin ne alakası var? <laughs> Ya. Harbiden ama yani konteynerla 15 Temmuz'un ne alakası var? <laughs> Ulan ya. Üf. Dur bir sürü şey oldu yine ya. Dur şunları okuyayım, devam edelim. Arda Brom 100 bit göndermiş. Abi sizinle ilgili onu okuduk. Dante 6638 hostlamış. Silink 5 TL göndermiş. Biz de ekleriz siteye reis demiş. Silink. Dur. Şunu her zaman altta tutayım bu arada ya. Silink yazdım. Arda Brom 50 bit göndermiş. Shop demiş. Eyvallah. Bahri Mert 16 16 Prime'le abone olmuş. Aramıza hoş geldin. Reis adamsın, yayınlarını kaçırmamaya çalışıyorum. Bir de benim ismimi yazar mısın? Seviliyorsun demiş. Gavze yazdım. Dali Yusuf. Bugün benimizde ne vardı Mert abi? Anlatacağım. Buğra Egen Yalın Prime'le abone olmuş. Ferhat Uz, Sinan Bahar, Elvan Enes 5 TL göndermiş. Kör oldum yalnız ismi not defterine yazdırınca ne oluyor anlamadım. Yeni geldim. Çekiliş değil. 12 saat sonu sınıf yoklaması. Aa, Heinz'de unuttum. Şu video bitsin, Heinz'de atalım. Bölmüyorum şu an. Aga be. Yazık lan çocuğa.
Teşekkür ederim Hüseyin. Daha dolmadım orospu.
Oha, nasıl yapmış lan?
Daha dolmadım orospu.
Dede. Dede ne yapıyorsun ya? Kaç yaşındasın sen?
Arsız bela! Arsız bela! 2011! 2011! Sivas! Gaziantep!
Aga be. Ağaç kekosu.
La 20 gidiyorum.
Bu ağaç türü geko işte o.
Birini kesip yiyen bari bundan. Aha duydu, tamam lan yemeyeceğiz, git lan git. Kesip yiyen bari bundan. Aha duydu, tamam lan yemeyeceğiz, git lan git.
Oha!
I don't know what I'm doing. Ah, shit!
Ya biz bugün korku oyunu oynayacağız ya. Amına koyayım ya. Biz bugün korku oyunu oynayacağız.
Shit! Shit! Fuck me! Fuck me! Ha! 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 Shit! What the fuck? I don't fucking know. Fuck! Stop screaming! Stop!
<laughs>
Nerede?
Aga be.
Nerede?
<laughs>
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde.
Ne yapıyorsunuz lan?
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.
Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Oğlum reflekslere bak lan. Aa, onu kim koydu oraya? Bu çok iyi ya. Siz de mi yapacaksınız? Ya, fake ya.
Bu ilk Ikea'nız mı? Evet. Bugün hiçbir şey alamıyorum.
<laughs> Bebeğe bak lan.
Ikea'nız mı? Evet. Bugün hiçbir şey alamıyorum.
Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha!
Ayet-i kerimede Yüce Allah buyuruyor. Ey insanlar! Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır. Evet, hepimiz Bingöllüyüz.
Hepimiz Bingöllüyüz.
Bakıyorsun öyle yine var.
Bağır kendini. Sıçık lan amına. Ne yapıyorsun dayı? Sıçacak sandım ya. Kameralarda genelde sıçıyorlar ya. Ana. <laughs>
Sizliği bırakın. Sayfamda bir küfür görürsem var ya ananızı avradınızı bellerim sizin bak. Sinirlerim attı.
Komutanım geliyorlar.
Harbi kılıfa benziyor ya. Viyalaka 30 kişiyle hostlamış bizi. Aramıza hoş geldiniz.
Sizliği bırakın. Sayfamda bir küfür görürsem var ya ananızı
İşte buna Harderwell lazım. Harderwell. Buna bir Harderwell ziyareti etsin bunu. Harderwell.
avradınızı bellerim sizin bak.
Eyvallah. Hoş geldin.
Sinirlerim attı. Adam olun lan biraz.
Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun.
Durdur şu makineyi. Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Yeter ya, yeter.
12 köyün ağasıyım. Amına korum valla.
Ya Şahin K'nın şeyli fotoğrafını gördünüz mü? Şahin K ve neydi ya? Bugün gördüm. Kimin fotoğrafıydı ya? Neyse unuttum ya amına koyayım. Neyse ya aman. Tamam.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını
Bir şey diyeceğim. Şahin K'ya da gülmeyen amına koyayım gülmesin harbiden ya. Şu adama ben gülüyorum yani. <laughs>
Amına korum valla.
Ay küfür falan değil. Burada yapılan işi düşünüyorum. Anladın mı yani? Komik amına koyayım yani, bir yabancı sektörlere bak. Yabancılar bir de bizim adam. <laughs> Okuyacağım tüm abonelikleri falan.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Gerçek mi lan bu?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Aleykümselam Mertkan, hoş geldin.
Nur kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Discord'dan mı ders yapıyorlar? Skype mı bu? Bu farklı bir program yok ya. Bu Okan senin kullandığın, yani herkesin kullandığı program Zoom.
İsmi yazıyor aşağıda Erce diye.
Hocam çişe gidebilir miyim?
İyi bayramlar çocuklar alın.
Bu ne?
Şeker.
Aldım şeker, ben sevmem.
Al oğlum lan.
Böyle şeker mi veriyorsunuz? Dört şeker.
Aldı lan çocuklar, helal olsun.
Gaziantep'e gidin. Herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçi mi? Hemen sizi içeri alırlar. Bir Antep tava acılı yedirirler. Sonra bir de güzel gönderirler.
pat pat
Oha, nasıl oldu lan o?
Shrek.
Shrek.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Wow.
Surprise motherfucker.
John ananı avradını sike.
Surprise motherfucker.
John ananı avradını sike.
Abla bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon? Bizim neyimiz var pardon?
Bizim neyimiz var pardon?
Bir yıldız kaysa.
Bunun da notunu alın. 12 saatlik yayın bitince bunu izleyip kapatacağız. Tamam mı? 12 saat bitince Tom ve Jerry'nin hüzünlü videosunu izleyip öyle kapatacağız.
Gökyüzünden avuç.